Herkese merhaba. Bugün düzgün çembersel harekette ortalama ivme ile ilgili soru çözeceğiz. Öncelikle düzgün çembersel hareket yapan hemen aracımızı çizip iki veri verelim ve bu verilerle soru çözmeye başlayalım. Düzgün çembersel hareket yapabilmesi için ne gerekiyor öncelikle? Hızımızın ve ona dik bir kuvvetimiz. Tamam. İlk verimiz şu. 12 saniye periyodumuz. Periyodumuz 12 saniye. Yani bu ne demek? 360 derece dönebilmesi için geçen süre idi. Okey. Hız büyüklüğümüz sabit ve 7. Ortalama ivmemizi de bir hatırlayalım. Ortalama ivme hızdaki değişim bölü zaman. Hız vektörel bir büyüklük olduğu için son hız vektör eksi ilk hız vektör bizim hız değişimimizi verecek. İlk sorumuz 60 derece döndüğünde bu cismimizin ortalama ivmesi neye eşittir? Buradan yola çıkarak başlayalım. Hemen önce kısaca göstereyim. Bizim son hızımız işte bu. İlk hızımız da bu. İlk hızın önünde, şuradaki formüle dikkat edecek olursanız, ilk hızın önünde eksi işareti var. Bu ne demek? Hızı ters çevir. Hemen yerleştirelim. Son hızımız ve yarıçapa diktir bu. Ters çevir. İlk hızı başlangıç noktalarını koy. Şimdi ikisi arasındaki açıyı da bulursak sorun kalmıyor. Şurası 90 derece. Yarıçapla biliyorsunuz hız her zaman birbirine dikti. Şimdi diğer tarafa açısını bulalım. Şurayı aşağı doğru indirdiğimizde 90 derece. Burası 60 derece. Burası 30 derece. Üst tarafta 90 dereceydi. Toplam kaç yaptı? Bravo. Toplam 120 yaptı. Vektörler dersinden hatırlarsanız iki vektör birbirine eşitse ve aralarındaki açı 120 derece ise bu iki vektörün bileşkesi neye eşittir? V'ye. O zaman hız değişimimiz V geldi. Şimdi süreyi bulalım. 360 derecede 12 saniye geçiyorsa ki periyot 12 dedi. 60 derecede 360, 60, 6'da 1'i. 12'yi 6'ya böl. 2 saniyelik bir zaman geçer. Güzel. Hızımız 7 bölü geçen süre 2 saniye. O zaman ivmemiz 7 bölü 2 metre bölü saniye kareye eşit olacaktır. 60 derecelik olayımız bu. Şimdi geçelim 90 derecede nasıl olur? Şimdi aynı mantık ve aynı işlemler yapacağımız için kafanız çok rahat olsun. Hız değişimlerinden başka hiçbir özelliğimiz yok. Gördüğünüz gibi şu anda 90 derece yürüdük. Yani biz başlangıçta buradaydık. 90 derece yürüdüğü an ki ortalama ivmesi nedir diye soruyor.
Yapacağınız şey aynı. Hız değişimini bulacaksınız. Zamanı böleceğiz. Şimdi bizim son hızımız, evet tabii ki bu. Tebrik ederim. Bu sizin son hızınız. Bu sizin ilk hızınız. İlk hızın önünde eksi işareti olduğu için yönünü ters çevirmem gerekiyor. Ve ben başlangıç noktalarını birleştireceğim için ilk hızım ters dönmüş aşağı doğru V. Şimdi iki vektör birbirine eşitse, gördüğünüz gibi hızlar vektörel büyüktür. Aradaki açı 90 derece ise bu ikisinin bileşkesi bir tanesinin kök 2 katıydı. İşte bizim hız değişimimiz bu. Hız değişimini madem bulduk, hemen yazalım yerine V kök 2. Şimdi benim bir de süreye ihtiyacım var. Süre ne kadar? Bir tam tur 360 derece atıldığında 12 saniye geçiyorsa 90 derece geçtiğinde kaç saniye geçer? 4'te 1'i 3 saniye. O zaman zamanımızı bulduk. Geçen süre 3. Hızımız 7 idi. 7 kök 2 bölü 3 metre bölü saniye kare olur. Bence az çok anlaşılmıştır ama iki defa daha çözelim. Ondan sonra bu dersi bitirelim. Bu sefer yürüyeceğimiz yol 120 derece olsun. Başlangıçtan itibaren 120 derece yürüdüğümüzde hız vektörü ve kuvvet vektörünü çizdik. Şimdi bir hız değişimimizi bulalım. O zaman biraz fazla çözmemizin sebebi biraz da geometri. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi son hızımız bu. İlk hızımız, başlangıç hızımız bu. Önünde eksi işareti olduğu için yapmamız gereken tek şey var. Hızımızı ters çevirmek. Son hız eksi ilk hız. İlk hız yukarı doğruydu. Ters çevir, aşağıya doğru oldu. Bu da V. Şimdi bize bu ikisi arasındaki açı gerekiyor. Öncelikle hız ile yarıçap arasındaki açı kaç dereceydi? 90 derece. Bunu unutmayalım. Şuradan baktığımız zaman üçgeni çizdik. Burası 120. Burası 60 derece. 90 derece. Üçgenin iç açıları toplamı 30 derece. Yani 180 derece, 30 kaldı geriye. Burası 30 derece ise burası 60 derece. Kafam karışmasın. Hepsini siliyorum. Bizim son hızımız eksi ilk hızımız, aradaki açıyı 60 derece bulduk. Şimdi vektörler dersinden vektörler birbirine eşitse, aradaki açı 60 ise bu ikisinin bileşkesi kaç geliyordu? Bravo. V kök 3 geliyordu. O zaman bizim bileşkemiz V kök 3 ise aslında bu bizim aynı zamanda hız değişimidir. Hız değişimi V kök 3 bölü geçen süre.
V'miz 7 idi. O yüzden 7 kök 3 bölü geçen süre. Şimdi 120 derecenin geçen süresini arayacaksınız. 360 derece 12 saniye ise 120 derece 3'te 1'i, o zaman 12 bölü 3'ten 4 saniye geçer. O zaman bizim ortalama ivmemizin değeri 7 kök 3 bölü 4 metre bölü saniye kare olmuş olur. Ve bugün son sorusunda çözelim. Bu son sorumuzsa 180 derece yürümüş olsaydı ne yapacaktık? Aynı şeyler yapacağız. 180 derece döndüğünde öncelikle hız değişimini bulacağız. Ne kadar süre geçtiğini bulacağız ve bunları birbirine oranlayacağız. Başka yapacağımız hiçbir şey yok. Bakalım. Son hızım aşağı doğru. İlk hızım yukarı doğru. Eksi olduğu için yön değiştirdi. O da aşağı doğru. İki vektör aynı yönlüyse toplanır. O zaman benim bileşke yani hız değişimim 2V'ye eşittir. O zaman benim hız değişimim 2V'ye eşitse 2V bölü süreye ihtiyacım var. O da eşittir. 2 çarpı hızımız büyüklüğü sabit olduğu için hala 7 bölü geçen süre. Ne kadar yol yürümüştük? 180. Bana 180 derecenin zamanı lazım. 360 derecede 12 ise 180'de 6. O zaman buradan benim ortalama ivmem ne gelecektir? Sadeleştirme işleminde yaparsak 7 bölü 3 metre bölü saniye kare gelecektir. Öncelikle tüm olayımız bundan ibaret. Şimdi sevgili dostlar, hepinize şimdiden kolay gelsin. Görüşmek üzere.